Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda pizza börek yapıyorum arkadaşlar. Ben kabak ile yaptım. İsterseniz kıymalı veya patatesli de yapabilirsiniz. Hamurun videosunu çekmiştim arkadaşlar ama telefon kaydetmemiş. Bunun için kusura bakmayın. Tarifini şimdi buradan veriyorum. Videonun altına da yazacağım. Hamur için öncelikle bir su bardağı ılık suya bir paket instant mayayı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ile karıştıralım arkadaşlar. O bir kenarda mayalanmayı beklerken biz uygun kabımızda öncelikle üç tane yumurta, bir tane oda sıcaklığında margarin veya tereyağı ve üç su bardağı ılık sütü karıştıralım. Ve bu karışıma maya karışımını da ekleyelim. Karıştıralım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Ve üzerine kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek yoğuralım. Yumuşak bir kıvamda hamur elde edince mayalanmaya bırakalım arkadaşlar. Unumuzu kontrolle ekleyelim. Oda sıcaklığında yarım saatte mayalanacaktır hamurumuz. İç harcı için ben köy kabağı kullandım arkadaşlar. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Yarım demet maydanoz ve beş yüz gram kadar lor peynir kullandım. Baharat olarak bir tatlı kaşığı kimyon kullandım. Kimyon kabağa çok yakışıyor arkadaşlar. Bir çay kaşığı karabiber, iki yemek kaşığı tatlı toz biber, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı kuru nane ekledim arkadaşlar. Ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Ve hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Birkaç kere tekrardan yoğuralım. Dinlenen hamurumuzdan bir parça alıp tepsi büyüklüğünde yarım parmak kalınlığında olacak şekilde tepsi büyüklüğünde açalım arkadaşlar. Merdane yardımıyla açabilirsiniz.
Bu şekilde tepsi büyüklüğünde açalım ve tepsimize yerleştirelim arkadaşlar. Margarinle güzelce yağladığım tepsime hamurumu koyuyorum ve kenarlara doğru yayıyorum arkadaşlar. Kenarlarını hafif şekilde iki santim şeklinde yükseltebilirsiniz. Bu şekilde iç harcımızı koyduğumuz zaman daha güzel duracaktır. Ve hamurumuzun taban kısmını çatal yardımı ile bu şekilde delikler açıyorum kabarmaması için. İç harcımızı üçe böldüm. üç tepsi yaptım. Bir tepsi de başka bir harçtan yaptım arkadaşlar. O yüzden üç tepsi kabaktan yaptım. İçine yeterli şekilde koyalım ve çatal yardımıyla her yerine gelecek şekilde yayalım. Ve böreğimiz fırına gitmeye hazır arkadaşlar. yüz seksen derecede ısınmış fırında yirmi beş otuz dakika kontrollü şekilde pişirelim. Gerçekten çok çabuk pişiyor. Yine de siz kontrol edin. İkinci böreğimi de aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ve kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa ise abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizin desteğinizle kanalımın büyümesi beni mutlu ediyor gerçekten. Çok teşekkür ediyorum her birinize. Çok lezzetli bir börek oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ve böreklerimin üzerine sürmek için sos hazırlıyorum. Bunun için iki yumurta, iki kase yoğurt kullandım. Güzelce çırpıyorum ve kaşık yardımıyla böreklerin üzerine gezdiriyorum.
Bu şekilde böreğimizin her yerine gelecek şekilde gezdiriyoruz ve fırına veriyoruz arkadaşlar. Ve böreğimiz pişti arkadaşlar. Bu şekilde çok lezzetli oldu gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. beş altı dakika dinlendiriyorum arkadaşlar. Ve pizza dilimi şeklinde dilimleyerek servis yapıyorum. Hamuru ve iç malzemesi çok güzel bir şekilde pişti. Hamuru da ağızda dağılan yumuşak bir hamur oluyor. İç harcı da çok güzel şekilde pişti. Bu şekilde servis ediyorum. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Nasıl bulduğunuzu yorumlarda yazarsanız ben hepsini okuyorum arkadaşlar yorumlarınızın. Beğenilerinizi, yorumlarınız ve abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli, çok değerli. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Sevdiklerinizle paylaştığınız mutlu, huzurlu sofralarınız olsun inşallah. Sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.